Sevgili dostlar, şu anda Kozan'ın bir köyüne geldik. Nere olduğunu pek bildiğim yok. Ancak yanan ocağı görünce közde çayı istemek. Bakalım burada bir usta bulduk. Bu usta kimmiş? Kendisini bir tanıyalım. Abi sana kim derler yahu?
Bana kebapçı Yunus Avluklu derler. Ee,
Yunus Avluklu derler.
Evet.
Abi burası nere? Bura bize buraya.
Bura e, Kozan Bostak'ta e, köyü.
Hı.
Eskiden köydü, şimdi mahalle oldu. Büyük şehirden dolayı. Bu
Mahalle mi iyi, köy mü iyiydi abi ya?
fark etmez. İsim değişmeyen şey olmuyor.
Ha, İsim değişmeyenen cisim değişmiyor değil mi?
İnsan, insan, yani insanları güzel olsun yeter ki.
Allah razı olsun.
Göller, e, Kozan Göller Yaylası'nın yol üzerinde Bostak'ta mahalle sonra geçer.
Hı.
Ana yolun üzeri burası.
Hı.
E, Avluklu Kebap Salonu. İşte burada on iki on üç sene oldu.
Ne Avlukluydu senin adın?
Yunus Avluklu.
Yunus Avluklu abi. Şimdi burada ne yapıyorsun sen?
Burada kebap, e, kıyma kebabımız var, kuşbaşı kebabımız var. Özellikle buranın pirzolası e, daha çok tutarlar.
Bize ne yedireceksin?
Tabii ki pirzola.
Tabii ki pirzola yedireceksin.
Evet.
Ama önce bize dedin ki bir köz çayı içmeden olmaz dedin.
Tabii hakiki köz çayı. Pirzola'dan, pirzoladan daha aktif.
Burada hı,
Yani.
pirzoladan daha kıymetlidir hakiki köz çayı.
Yani. <laughs> Evet.
Burada ne odunu yapıyoruz bir bakalım bakayım.
Meş, meş olur.
Meşe odunu nereden alıyoruz abi?
Kesim sahasından ufak tefek kırıntı toplayarak idare ediyoruz işte kendimizi.
Şimdi abisi ya buraya gelirken yolda şöyle araziye bir baktım. Her yer birkaç sene önce yanmıştı. Ne zaman yandıydı?
Evet. Doğru. üç sene oldu galiba yani.
Üç sene oldu. Buradaki ormanın tamamı yanmıştı. Tekrar baktım yeşermeler, ağaçların çıkması başladı.
Çok çok güzel e, yeşerdi. E, devletimizden de Allah razı olsun bu konuda. E, sanırsam eksik yerde bırakmadılar. E, bir kısmına tohum ektiler. E, tohumun çıkmayan yerine e, taras e, düzeni yaptılar. Onu,
Peki siz de zarar gördünüz mü o zaman burada?
kendim zarar görmedim ama e, komşular zarar görünce kendim zarar görüp oluyor yani.
Komşular çok zarar gördüler mi?
Tabii ki yani bizim karşı köy Çamlarca e, Minnetli, Karahamzalı'da e, benim eski baba e, köyüm olmak şartıyla e, yaklaşık kırkın üzerinde ev yandı.
Kırkın üzerinde
Ama can kaybımız yok, buna şükürler olsun. Mal kaybı var.
mal kaybı vardı.
Evet. Ama kendim zarar görmedim, şükürler olsun yani.
Yani böyle bir tecrübeyi yaşadık, böyle bir felaketi yaşadık hep beraber.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki ömrümüzde görmediğim şeylerden bir tanesi. Abi bu. Yani Allah kimseye yaşatmasın. Çok zor bir iş.
Zor bir dönemdi değil mi?
Abi biz o gün yatık yatamadık ya. Yani o günü geçtin hala acısı var abi, zor ya. O alevler yüz elli metre uzuyordu abi ya. Ya olay mı? Yani ben kendim zarar görmedim ama görük gibiyim yani. Ben şahsen ölüyorum. Başkalarını bilmem.
Yani o gözün önüne geldiğinde yine de gözlerin doluyor.
Tabii abi gözümüzle gördük zaten biz abi yani. Mesela bizler hep buradan çıkarttılar ama şükürler olsun biz yukarı gittik idi. Yukarıdan millet aşağı çekilince biz gene geri evimize geldik. Evimizde kaldık. Zarar da görmedik ama gelsek gelmesek ne fark eder. Ama o ateşi birebir gördük yani. Ya, alev böyle uzuyor. Yani bir de Allah'ın bir hikmeti, bir rüzgar vardı ki yani e, lastik gibi, çok affedersiniz yani temsil olmasın. Yani o alev yüz elli metre uzuyordu abi ya. Yani.
Bu kadar felaketli.
Tabii yani asrın felaketi diyor.
Hayvanların telef olduğunu.
Şimdi mesela bu sene yaşadık bir deprem olayı.
Evet.
Yani bu da ona benzerlerden bir tanesi. Ee, yani Allah'ım kimselere yaşatmasın.
Kaç yaşındasın?
Ben henüz elli yedi yaşındayım.
elli yedi yaşındasın. Yani acaba bizim devrimize mi böyle bir şey geldi ya? Ben de bazen şey yapıyorum yani canım sıkılıyor. Yangını gördük, depremi gördük, koronayı gördük. Abi her gün bir şey görüyoruz ya. Üzülüyoruz değil mi?
Şimdi konuştuk sıra bir tarafı siyasete takılır bu da. Yani ne yazık ki tabii geçmişte de bazı şeyler yaşadık. Her yaşadığımız şeylerden e, tökezledik. Ha, ş- e, şimdiki gelen de yani bu hükümetine veya şundan bundan bir alakası tabii ki alakası yok.
Hükümetle ilgisi getirmiyorum ben. Ha.
Yani eskiden de yaşadık. Yani günümüzde her şey bolluk var. Çalışana da bolluk var abi. Yani
Yani bu yangınlar konusuna ben
yangınlar konusunda ama yapacak bir şey yok abi. Tabii ki son birkaç, özellikle birkaç senedir, üç beş senedir ne yazık ki e, içimizde art niyetler var.
üzüldük.
Ki yani e, televizyondan görüyoruz, biz gözümüzden görmedik. Yani terör olayları vesilesiyle yakıyorlar. Mesela Muğla'da, Antalya'da örneğin bunlar.
Buradakinde herhangi bir terör
Yani buradakinde de öyle bir şüphe vardı ama e, tabii bir sonuç çıkmadı.
tespit edilemedi.
Tespitte sonuçta bir çıkmadı.
Allah kazadan beladan korusun.
Amin. Cümlemizi, ümmeti Müslümanlar.
Seni geldik, misafirin olduk.
Baş tacısınız. Baş tacısınız.
İnşallah çayını da içeceğiz. Başka ne yapacağız? Pirzola mı yiyeceğiz?
Pirzola Allah izin verirse.
Pirzolamızı da yiyelim. Tatlı konuşalım, tatlı laflar olsun.
Aynen, aynen öyle. Evet.
Evet, böyle güzel bir ateş ocağında e, arkadaşımızı ziyaret ettik.
Evet. Sağ olun. Teşekkür ederim abi.
Şöyle güzel bir e, ateşi seyrettik. Bakalım daha başka neler göreceğiz. Evet sevgili dostlar, bu görmüş olduğumuz güzel arazi, boydan boya ova gibi, dağ gibi tepeleri gördüğümüz arazi. Bundan üç yıl önce bir yangın geçirdi. Yangını bize sevgili kardeşim anlatmaya çalıştı. Şimdi bu üç yıl önce olan yangın olan yerlerde tabiatın tekrar canlandığını görüyoruz. Yol boyu da biz onları gördük. Buralara güzel evler yapmışlar. Toros Dağları'nın böyle başlangıç bölümlerinde böyle güzellikleri de hep beraber görüyoruz. Sizlere birer hatıra olsun istedik efendim.